Ebu Said Harraz ismi daha önce geçmişti. Kur'an'ı dinlemenin ilk şekli Kur'an'ı adeta Resulullah'tan dinler gibi dinlemektir. Allah Resulü niye gönderilmiş? Kendisine indirileni bize tebliğ etmek için gönderilmiş. Bize onun ashabından olmak nasip olmadı. Ama o niyetle dinlemek Kur'an-ı Kerim'in anlamını kavramak için bize bir avantaj sağlar. Resulullah'ı düşünmek, onun ağzından dinliyor gibi adeta sahabe arasında yaşıyor gibi bir halet-i ruhiye içerisinde dinlemek. Daha sonra ardından bu hali aşarak Kur'an'ı Cebrail'den dinliyormuş gibi dinlemek. Cebrail aleyhisselam kime getiriyor? Resulullah'a getiriyor, bize ulaştırsın diye. Biz doğrudan Cebrail'den dinliyormuş gibi dinlediğimizde anlam dünyasına biraz daha yakından girmiş oluruz. Nitekim diyor Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki Kuran alemlerin Rabbinin indirmesidir. Onu Ruhul Emin senin kalbine indirmiştir. Bu sıralamaya tabi tutarak Resulullah'tan dinliyor gibi, daha sonra Cebrail'den dinliyor gibi. Nihayet bu hali de aşarak sanki Kur'an'ı doğrudan Hak'tan dinliyormuş gibi dinlemek. Kur'an-ı Kerim niçin gönderilmişti? Tasavvufun amacı neydi? Kulu Hakk'a yaklaştırmak. Sırasıyla kul Resulullah'a yakın olur, onun ağzından dinliyormuş gibi Kur'an okur ise bir başka basamağa hazırlanmış oluyor. Cebrail Aleyhisselam'dan dinliyormuş gibi oluyor. Daha sonra o mertebeyi aştığında da doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tan dinliyormuş gibi Kur'an'ı okumak. Tabi onlar daha yüksek mertebeler. O mertebeye ulaşıldığında Kur'an'ın kapalı kalan anlamlarının pek çoğu kul açısından açık hale gelebiliyor. Yine aşağı yukarı aynı minval üzerine mutasavvıflardan birinin sözü var. Bunun bir başka ifadesi. Bir zamanlar diyor Kur'an'ı okuyor ama tat alamıyordum. Ne zaman ki onu sanki peygamber ashabından okuyormuş, ben de onlar gibi dinliyormuşçasına okumaya başladım. İşte o zaman tat alır oldum. Sonra bir makam daha yükseldim ve onu sanki Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber'e indirirken dinliyormuşum gibi okumaya başladım. Sonra Allah Teala bana bir makam daha nasip etti. Artık onu bizzat kelam sahibinden dinliyormuş gibi okuyorum. Bu makamda Kur'an'ın bütün nimetlerini tadıyor, tahammül edemediğim bir lezzet alıyorum diye mutasavvıflardan birisi ifade etmiş.
İşte bütün Kur'an-ı Kerim okumak veya ibadet etmenin amacı bu düzeneyi sağlayabilmek. Kulu Cenab-ı Hakk'a yaklaştırmak. Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla anlamanın yolu da bu. Dediğim gibi nazari bilgi veya dini kültürün artması Kur'an-ı Kerim'i anlamak için yeterli değil. Cafer-i Sadık Hazretlerinin de ifadesi var. Allah Teala kullarına kelamında tecelli eder ama onu göremezler. Kullar göremezler. Tabi Cenab-ı Hak esma ve sıfatıyla her an aleme tecelli ediyor. Kelamullah söz konusu olunca Cenab-ı Hakk'ın daha kesif tecelli ettiği bir şeyden bahsediyoruz biz kelamullah dediğimiz zaman. Bazı mekanlar mesela Cenab-ı Hakk'ın daha kesif tecelli ettiği mekanlardır. Kabe mesela bunlardan birisidir. İbadethanelerimiz ala meratibihim böyledir. O hulusu kalple, ihlas ile inşasına da bağlıdır biraz bu. Bunu hissedersiniz. Mesela iki ayrı cami veya işte mescidi karşılaştırın. Birindeki kıldığınız namazla ötekindeki birbirini tutmaz. Süleymaniye Camii'nde kıldığınız ibadetin hazzını mahalle mescidinde alamayabilirsiniz. Bunların tabi her birinin bir anlam dünyası söz konusu. Cenab-ı Hakk'ın kelamı da tabi Cenab-ı Hakk'a daha yakın olunacak. Onun tecellisinin daha yakından fark edilebileceği bir anlam dünyasına bizi yaklaştırıyor. Ama kalben ona açık olmak önemli Kur'an-ı Kerim okur iken. Açık değilse kapılar, fiziki olarak ne kadar siz Kur'an'a yaklaşırsanız yaklaşın, o mananın akması, anlaşılması söz konusu değil. Yine ilk mutasavvıflardan, Şamlı mutasavvıflardan Ebu Süleyman Darani var. O diyor ki ben bazen bir ayete 5 gece takılır kalırım. O ayet hakkında düşünmeyi terk etmesem ebediyen onu geçemem. Bazen de Kur'an'dan bir ayet gelir ve akıl onunla uçar gider. Daha sonra aklı geri veren Allah'a tesbih ederim. Bizim Ramazanlarda bir şeyimiz vardır işte. Ramazan'da mutlaka hatim bitirmeliyim diye. Kur'an-ı Kerim okumada skor önemli değil. Yani bilmem 10 tane hatim indirdim, 100 tane her gece bir hatim indiriyormuş. Geleneğimizde bunlar var. Bunlardan da mutlaka sevap umulur. Ama onun anlam dünyasına girebilmek mutasavvıflar nezdinde daima daha fazla ön plana çıkmıştır.